Yok Juan'dan aradan ayrılmış.
Umut oyunu hareketlendirecek.
Yok morali bozuk.
Torreira'nın Aleksic'le mücadelesinde
Yok işte o eski Icardi değil. Ya siz kurban olun bu Icardi'ye ya. Hacı Osmanoğlu.
gol vuruşunun öncesinde
Hacı Osmanoğlu. Bir söz verdin sen kulüplere, söz.
var odasındaki
Duruşu tehlike. Vuruşu katliam.
Süper Lig'de ikinci maçına geçmedi Icardi.
Mauro en otomatik Icardi.
Hatayspor maçından oyunculardan Torreira topuna müdahale etti rakibinin ve tehlike var ceza alanı.
Bak hadi. Fol yok.
Gol pozisyonu. Şut, gol! Büyük hata golü getirdi.
Mauro.
Gol şansı Mauro Icardi üç bir.
Mauro. Ro ro.
yetmiş altıncı dakika üç bir.
Adamın adamın duruşu tehlike, duruşu. Duruşu tehlike. Vuruşu katliam.
Süper Lig'de ikinci maçına geçmedi Icardi.
Mauro en otomatik Icardi.
Hatayspor maçından sonra bu maçta da sahne aldı.
Bakalım inşallah öncesinde fol yoktur.
Mauro Icardi imzalı bu golle Galatasaray rahatlıyor üç bir.
La Okan Buruk. Ya bu Kerem Aktürkoğlu yetmiş beş dakika oyunda kaldı ya.
Bu hata Konya'ya mal oldu. Gol hazırlayan Torreira oluyor.
Helal olsun diyorum sana. Başka da bir şey demiyorum. Senin forma adaletinden şüpheliyim artık Okan Buruk.
Devamında asist Mertens ve gol vuruşu
Vallahi bir şey yok gibi ama.
Mauro Icardi. Hakeme döndü. Konyaspor oyuncu, oyun devam etti.
Bu açıdan ha.
Daniel Aleksic. İşte yaşananlar.
Hiçbir şey yok. Net. Tertemiz.
Golü hazırlayan Torreira oluyor.
A dört kağıdı la şu abi şu vuruşun temizliğine bak ya. Ya yok Juan'dan aradan ayrılmış.
Umut oyunu hareketlendirecek.
Yok morali bozuk.
Torreira'nın Aleksic'le mücadelesinde
Yok işte o eski Icardi değil. Ya siz kurban olun bu Icardi'ye ya. Adam geliyor Muslera'dan top alıyor ya.
Gözler hakeme döndü Direnç Çavuşoğlu'na.
Muslera'dan ya. Gol atıyor, asist yapıyor.
Konyaspor'da iki değişiklik olacak az sonra.
Daha ne yapsın kardeşim ya? Oğlum bir şey yok, bir şey yok. Satılmış köpekler, bir şey yok, bir şey yok. Böyle fol olmaz.
Direnç Çavuşoğlu bekliyor.
Bir kere bu fol, folse bile sana bana göredir. V A R'ın devreye girme hakkı yok.
Pozisyon öncesi
Folse dahi.
görüntüye gelen Aleksic topu kaybetmişti.
Fol değil ya. Aleksic.
Torreira ile mücadelesinde o pozisyonda topa müdahale etmeye çalıştı Torreira.
Yüzüne bak anlarsın fol olup olmadığını. Ya ama boş bu kadar bekletildiğine göre
Bir faulü var mı yok mu?
tamam, değişiklik yap, güzel.
Değişiklik işaretinde bulunuyor hakem.
Bir şey yok kardeşim, tertemiz alıyor Torreira.
Aleksic de çıktı.
La Torreira. La Torreira, senin o taşağına beton yetmez la. Vallahi beton yetmez onun heykelini yapmaya ya.
Ve Melih oyunda.
Ya adam yetmiş yedi dakikadır. Ya elli altı kişilik oynuyor ya. Bir şey olamaz ya.
Değiştiriyor. Kaptan Guilherme yanı başında hakemin.
Ya ne kadar acemi bu seneki hakemler ya.
Gol sevinci yarım mı kalacak?
Ha.
Bu arada evet, izleme tavsiyesi aldı.
Ben biliyorum ya. Çok bekletildiğine göre izletilecek.
Direnç Çavuşoğlu izleme tavsiyesi aldı ve V A R monitörüne yöneldi.
İzletilecek.
Gol öncesindeki ikili mücadeleyi şimdi monitörde izleyecek. Bu pozisyonda Torreira'nın Aleksic'le yaşadığı pozisyon.
Hmm.
Ya abi, abi ne var ya, ne var ya Hacı Osmanoğlu.
Faul var mı yok mu? Gol vuruşunun öncesinde
Hacı Osmanoğlu. Bir söz verdin sen kulüplere, söz.
V A R odasındaki meslektaşlarıyla konuştu ve oradaki sonrasında bu pozisyonu izliyor.
Bunun neresinde faul var ya? V A R nasıl müdahale edebiliyor bu pozisyona ya? Ondan önce ayağını topla onun arasına koyuyor.
Söz konusu
Topa dokunuyor, o onun ayağına vuruyor ya. Ya ayıptır ya.
ve sahaya döndüğünde bakalım kararı ne olacak hakemin.
Daha ikinci haftadan satmayın kendinizi ya. Hacı Osmanoğlu sana güvendik ya.
Gergin ve heyecanlı bir bekleyiş.
Sana güvendik ya. Sana güvendik kardeşim. Kes böyle hakemlerin biletini ya.
Değişik açılardan
Fole bak. Böyle fol mu olur ya? Ulan eğer sen iptal etmezsen gerçekten sen hakemsin.
pozisyonu izliyor hakem. yetmiş dokuz dakika geçiyor maçta.
Ama nerede sende o yürek? Seni izlemeye çağırmış, mecbur sike sike iptal edeceksin.
İzledi ve sahaya döndü. Tüm gözler onda. Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Ya o yürek var mı ya? O göt var mı bu hakemlerde ya?
Alexis'in verdiği tekte ekrandaydı Torreira'nın. Topu alırken faul yaptığını belirtiyor hakem.
Gidip izleyecek, diyecek ki beni çağırdın boşuna çağırdın, bu faul mol değil diyecek.
V A R monitöründeki izlemesinin ardından skor iki bir.
O yürek var mı ya bu, bu hakemlerde? Halil Umut Meler dışında.
Icardi'nin topu ağlara gönderdiği pozisyon gol değeri kazanmadı.
Bunların, bunlar yüreksizdir ya. Bunlar satılmış ya. Bunlar satılmış ya. İptal edilen fole bak. Boş kardeşim hikaye ya. Yemin ediyorum biz tiyatro izliyoruz.
Sağ kanada doğru Oğulcan şimdi.
Tiyatro ha.